Pop müziğinin 76 yaşındaki usta ismi Ajda Pekkan, Bodrum'daki bir otelde bu sezon ikinci kez sahne aldı.
Sen gibi söndü neşesi sevinci sabahların. Bir daha o aynı tadı olmadı akşamların. Ben hala benim, ben hala senin tutsaklığın.
Süperstar eski ve yeni şarkılarıyla tatilcileri coşturdu.
Kendimi sakladım görmeyi bilenlere. Hislerime değil iklimi perdelere. Gidiyor çok sabah, büyü olur sarardı yaprağı ateş gibi yakar bazen bir umut sanki ışıkta.
Berdan Mardini Bodrum'da bir otelde sahne aldı.
Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili.
İki çocuğunun annesi Fatoş Yerliler tarafından aldatıldığını açıklayan ve çocuklarının velayetini almak için mahkemeye başvuran Berdan Mardini, ünlü isimlerin evlilik yürütmesinin çok zor olduğunu belirtti.
Abimle ve bir tane daha komşum var, arkadaşım, onunla geldim. Bekar bekar takılıyoruz işte. Onlar bekar, ben bekar. Devam.
Yok mu hayatınızda biri? Yani girmiyor mu?
Giriyor çıkıyor.
Kısa süreli oluyor.
Tabii <laughs> hemen gir çık oluyor.
Peki abi aşka bakış açın nasıl? Ona gelelim hani.
Ha uzun olsa tamam bir şey demeyeceğim da. Ama böyle giriyor, lan bu mu diyorsun, bir bakıyorsun ya biri psikopat, ya biri kıskanç, ya diğeri bilmem öyle yapma böyle yapma. Bizim hayatımız da çok zor. Kapıyı açar mısınız? Çok sıcak. Ya bizim hayatımız zor zor. Sanatçı adamda evlilik çok zor bir şey. Ya seni çok iyi anlayacak bir kadın, evinde çoluk çocuğunu ve eşini bekleyecek bir kadın ya da onun dışında çalışıyorsa da her şeyine anlayış duyacak bir kadın gerekiyor.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da.
Müzik hayatında 40 yılı geride bırakan usta yorumcu Cengiz Kurtoğlu, Bodrum'daki bir mekanda sevenleriyle buluştu. Mide bypass ameliyatının ardından yepyeni bir görüntüye kavuşan Kurtoğlu, pandemide kilo aldığını söyledi.
Ne güzel de duruyor resmin duvarda, Sanki bana gel diyor çok uzaklarda.
Gerçekten 138, 140'lardan 88'lere indim ama bu pandemide çok oturduğumuz için bir böyle 7-8 kilo, 10 kilo kadar takviye yaptım üstüme. <laughs>
63 yaşındaki Cengiz Kurtoğlu, geçen haftalarda meslektaşı Göksel'in bir videosunun altına canlı sesle okuyun mesajını atmıştı.
Yine %50, %60, %80 böyle playback'le gelip üstüne canlı okuyorsun ama biz hiçbir zaman kulaklık bile kullanmıyorum ben. Her şeyim canlı, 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 canlı olacak. Biraz karşıyım o konuya. Ben onun için hatırlamıyorum ama öyle fevri bir kelimem olmuş olabilir ama sevgisiz bir kelimem olmamıştır muhakkak. Seviyorum da onu ama tavsiyedir bu yani. Canlı okuyun kardeşim. Eğer okuyamıyorsanız da okumayın yani.
Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni.
Pop müziğin 58 yaşındaki ünlü ismi Yonca Evcimik bir tezde kameralara takıldı. Arka Sokaklar dizisinin Aslı Komiseri Deniz Çatalbaş, yılın yorgunluğunu Bodrum'da attı. Çatalbaş, fit fiziği ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine topladı. Camdaki Kız dizisinin canası Hande Ataizi, oğlu Leon ve sevgilisi Dinç Aydoğdu'yla Bodrum'da tatil yapıyor. 48 yaşındaki ünlü oyuncu kaslı vücuduyla dikkat çekti. Ataizi uzun bir telefon konuşmasının ardından sevgilisinin yanındaki şezlonga uzandı. Ünlü oyuncu daha sonra denizden çıkan oğluyla ilgilendi. Dinç Aydoğdu çok iyi anlaştığı Leon'la oyunlarda oynadı. Fatih Ürek, Bodrum'da seyir halindeyken bir kadın sürücüye çarptı. Kaza sonrası araçlar kullanılamaz hale geldi. Şirketine ait aracı kullandığını belirten Ürek, tutanak tutulduktan sonra soruları yanıtladı.
Ufak bir trafik kazası atlattınız galiba, maddi hasarlı.
Evet. Hanımefendi şurada, bir hanımefendi şurada kasiste durdu. Kasiste durunca ama saniye biliyor musun? Bayağı durdu ama. Tak, ben de geliyorum normal seyrimde.
Arkadan siz vurdunuz anladığım kadarıyla.
Ha, ama bende daha çok zarar var. <laughs> Şunu da söylemek istiyorum. Bu hatalı bir kasis. Yani kendisi de söyledi hanımefendiye.
Ünlü şarkıcı geçen hafta Mahsun Kırmızıgül'ün sahne aldığı mekanda canlı müzik yapılmasına izin verilmemesine de tepki gösterdi.
Günah. Onu söyleyecektim. Bakın burada da öyle yani milyonluk yatırımlar yapıyorlar. Yani insanlar bekliyorlar yaz sezonunu ki böyle iyi bir yatırım olsun, bir şey kazanalım falan diye ama böyle bir kısıtlamalar olunca olmaz. Bu saatlerin biraz daha yumuşatılmasını düşünüyorum. Yumuşatılması lazım.
Sallaya sallaya oynaya oynaya.